Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Samsung telefonunuz üzerinden birkaç oyunda, PUBG Mobile'de dahil birkaç oyunda 20 TL bedava nasıl alıp kullanacağınızı anlatacağım. Bu tabii ki sınırlı sayıda kampanya şu an devam ediyor arkadaşlar. Bakın ilk başta Gamelogin'iniz varsa giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşınızda arkadaşlar birlikte oyun oynayalım Galaxy Story yazıyor. Burayı tıklayın arkadaşlar. Ben bunu yaptım. 20 TL tabi bana geldiği için şu an yapamayacağım ama size göstereceğim. Kalan ödüller şu an 4573 kişi kalmış. Bunların arasına inşallah siz de girersiniz. Katılmanız için arkadaşlar bakın şu aşağıda oyunlar var. Fortnite, Lords Mobile, PUBG Mobile, Forza Street var. Bunlardan herhangi birisini indir tuşuna basın arkadaşlar. Bastıktan sonra inmesini bekleyin. İndikten sonra zaten otomatikmen size ödülü verecek. Buradan hemen altında kuponlar kısmını kontrol edin diyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuponlar kısmını kontrol edin diyor. Tekrar bir daha tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi promosyon gelmiş bulunuyor. Ve son kullanma tarihi de 01.07.2020. Şimdi arkadaşlar geriye geleyim. Gördüğünüz gibi bu 20 TL'yi ücretsiz kullanmanız için, yani bedava kullanmanız için 4 tane oyun seçeneği var. Bunlardan PUBG Mobile, Fortnite, Lords Mobile, Forza Street. Bu 4 oyundan birisini de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı inelim. Bu kuponu nasıl kullanacaksınız? Bakın buradan aşağıya doğru indiğiniz zaman zaten indirim kuponu detayı diyor. Burada 3 adımda göstermiş arkadaşlar. Burayı kontrol edin. Buna göre siz de uygulayın ve 20 TL bedava kullanabileceksiniz. Gördüğünüz gibi adım 1, adım 2 ve adım 3 diyor. Bunları uygulamanız gerekiyor. Diğer bir şekilde de eğer ki Gamelogin'iniz yoksa arkadaşlar şuradan hemen arama kısmına Galaxy Store giriyoruz arkadaşlar. Galaxy Store'ye girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi karşımıza direkt çıktı zaten otomatikman. Çıkmazsa da buradan arayın, zaten bulacaksınız. Yine aynı işlemi buradan yapıyoruz. Resmin üzerine tıklayın. Evet, gördüğünüz gibi 4571 kişi kaldı arkadaşlar. Umarım siz de bunlardan birisinin arasına girebilirsiniz. Promosyonun son kullanma tarihi yani 6-19-2020 tarihinde diyor bitecek. Yani 6. ayın 19'una kadar kullanın arkadaşlar. Bu zaten aşağıda az önce gösterdiğim gibi 4 tane oyun. Aşağıya doğru da indiğiniz zaman promosyon kodunu nasıl kazanacaksınız görebilirsiniz. Buradan tekrar benim kuponuma bakayım. Siz de görün. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bana gelmiş. Umarım size de gelir. Umarım bu video işinize yaramıştır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.